Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Sitemize ve kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. on Eylül'de Balık burcunda bir dolunay var. Bu dolunay siz sevgili oğlaklar için üçüncü ev konularında etkileneceğiniz bir dolunay olacak. Kararlar, planlamalar, sosyal çevreniz ve ailenizle ilgili konularda netleşen durumlar olabilir. Ticari ve eğitimle ilgili konular, kısa seyahatler ya da araç alımına yönelik konularda gündeminizde olabilir. yirmi üç Eylül'e kadar Güneş Başak Burcu'nda olacak. Etkilerini dokuzuncu ev konuları üzerinden yaşayacaksınız. Hayata bakış açınız, eğitim konuları, mahkeme ve davalar, yurt dışı ile ilgili konular, seyahat, medya ve eşinizin ailesiyle ilgili konular gündeminizde olacaktır. yirmi üç Eylül itibariyle Güneş Terazi burcuna onuncu evinize geçecek ve iş hayatınızda dikkat çekebileceğiniz ve gündeminizin iş hayatınız olacağı bir dönem. Kariyerinizle ilgili haberler alabilir, gelişmeler yaşayabilirsiniz. dokuz Eylül itibariyle başlayacak olan Merkür Retrosu üç Ekim'e kadar devam edecek. yirmi dört Eylül'e kadar Merkür, Terazi burcunda onuncu ev konularında etkili olacak. İş hayatınız ve kariyerinizle ilgili iletişimsel zorluklarla ve sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Verilerinizi yedeklemeyi unutmayın. yirmi dört Eylül sonrasındaki süreçte ise Merkür ev değiştirmesiyle Başak Burcu'nda dokuzuncu eve geçecek. Eğitim konularında, mahkeme ve davalarla ilgili konularda, yurt dışı ile ilgili konularda ve seyahat organizasyonlarınızla ilgili konularda aksaklıklar yaşanabilir. Ay boyunca Mars İkizler Burcu'nda altıncı evinizde olacak. İş temponuz, ortaklıklar, sağlık ve gündelik işleriniz gündemde olacak ve yorucu, yoğun bir dönem olacak. Bu yoğunlukta sağlığınızı ihmal etmemeye özen gösterin. Bu ayın yorumu bu şekilde sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Gelecek ay görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.